Herkese merhaba. Kardeşimle beraber balık tutmaya gidiyoruz. Hayatımda ilk defa balık tutacağım ben de. İnşallah bugün bana da bir rast gelsin yani bir tane balık. Sence gelir mi?
Tabii tabii gelir gelir.
<laughs> Bütün balıklar beni bekliyor. Tam canlı onlar. Canlı canlı mı koyuyorsun onları?
Evet.
Ay şaka yapıyorsun. Ablam dikkat et, bir şey yapma.
Yerler adam yerler bunlar. İlk defa mı yediriyorsun balık?
Evet. <laughs>
Öbür aldığı da hep canlı. O öldü ki o da canlı.
Ya onlar da mı canlı?
Tabii. Canlı olmasa balık gelmez.
Ay Burak. Ya hemen geldi. Çek ablam. <laughs>
Güzel bir lider.
Gerçekten mi?
Güzel.
Ay çok sevindim. Ya. <laughs>
İlk atışta ya. Artık bu çupra olmaya yüz tutmuş.
Ya çok sevindim. Bence bu benim şansım. Gerçekten benim şansım.
Ablam dikkat et ne olur, canını yakma. Sen ne kadardır tutuyorsun balık?
3 yıl.
3 yıl oldu yani.
Tam 3 yıl. Rakam yok.
En fazla ne kadar tuttun?
2600.
2600. Nerede tutuyorsun peki genelde balığı?
Genelde denizde.
<laughs> Çok komiksin. <laughs>
Genelde denizde. Yani karadakiler biraz büyük oluyor.
Az önce zaten kadına attı. Yaşlı bir bayan geçti burada. Resmen ona kanca takıldı. Büyük balık.
İnceden bir bozuldu ama.
Evet, bir suratı düştü yani. Nereye takıldı peki?
Sana balık deyince hoşuna gitti bir inceden.
Aynen, evet, güldü.
<laughs>
Sen öyle deyince sen şeydeydin, arkada kaldın. Kadın yürürken gülüyordu büyük balık diye.
Baktın mı?
Maceramı sizlere çekmek istedim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese keyifli seyirler.